İftira oğlum bu. Ben konuşmadığım, güzel sözler söylemedim. Hiç oynamadım da kızdan.
Bu şaka değil yani.
Vallahi ben yapmam böyle.
Şimdi oğlum Berkay diyor. Benim kardeşimi yavşadı diyor. Bir daha duymayacağım kardeş diyor sana.
Duysan ne olur kardeşim? Ne olur? Birincisi ben senin kardeşini yavşamadım. İkincisi ben böyle bir şey yapmam. Kimsenin kardeşini.
Oğlum adam yalan mı söylüyor Atari?
Kız mı ona söyledi? Kim söyledi ona? Söylesin bakalım.
Kardeşi şikayet etmiş seni.
Oha çüş, o kadar da değil artık. Şu an bu kışkırtma biliyor musunuz? Şu an kışkırtma. Bak hissettim. Şu an kışkırtma.
Oğlum bana e, istek atmış istek. Demiş ki Berkay. Abi ya beni bir odana alır mısın? Böyle böyle bir olay var. Allah dedim ben ne oldu acaba Azeri dedim yapmaz böyle şeyler ama. Çok ciddi yani adam bak görmüyor musun Adana'yı falan çağırıyor seni. Niye bu, bu işin şakası yok Azeri?
Ya ben böyle bir şey yap.
Bu iş şaka değil yani.
Vallahi ben yapmam böyle.
Tamam da bu sana dediğimiz kızı sen yazdın falan mı oğlum? Bir şey popülerlik falan mı attın bu? Şikayet etmiş seni Berkay'a.
Abi ben ne zaman yaptım kıza? Söylesene ne zaman?
Lan pop, popülerlik falan mı attın anlamında söylüyorum ben.
Hiç yapmadım. Bak.
Yavşama anlamında değil.
Bak. Abi bak konuştuk da kız.
Abisi geldi şimdi hesabını soruyor sana. Söyle.
Bir dakika Berkay. Berkay mısın Berkay mısın? Ben senin kardeşinle konuşmadım ve yapşamadım kardeşim. Senin kardeşin suç atıyor bu yani. İftira atıyor ya. Eğer kışkırtmasa abi ben bunu var ya almam var ya. Tutarım giderim silerim vallahi bir de konuşmam sizden.
Oğlum. Niye söylüyorsun o zaman diyor. Lan gerçekten ya Azeri ya. Azeri.
Oğlum. Senin kardeşin iftira atıyor bana şu, şu an. İftira oğlum bu. Ben konuşmadığım, güzel sözler söylemedim. Hiç oynamadım da kızdan. Hangi kız gelsin göreyim. Bu ise inanayım ki ben bununla konuştum.
Ad, adı, ne, adını da söylemiş diyor.
Oğlum yalan söylüyor. Bak kışkırtma bu abi. Doğruyu söyle bana. Ne olur.
Ya değil. Oğlum görüyor musun? Abisi geldi. İstek atmış bana. Kardeşim sen nasıl şey yaparsın diye. Bu Melisa da yeğeniymiş Berkay'ın.
Tamam kardeşim.
Bu Melisa da Berkay'ın yeğeniymiş.
Evet.
Berkay.
Ha iyi. İyi iyi.
Bu Melisa senin yeğenin değil mi? Bak bu Melisa'yı da yavşıyordu sana söyleyeyim. Az kalsın. Ben kurtardım Melisa'yı.
Ama bu çocuk öyle bir çocuk değil ya. Yani senin o kardeşini yavşamış olamaz.
Ya ben ben böyle bir şey hayatta yapmam abi. Vallahi oynamadım, konuşmadım.
Tamam, Melisa'ya yavşamış olabilir, Melisa'ya yavşamış olabilir ama
Bak,
Abi adam o kadar çok yemin etti. Niye inanmıyorsunuz adama?
yemin ediyorum ben böyle bir şey yapmam. Yemin ediyorum.
Berkay, bu seferlik affet kardeşim çocuğu ya. Ya yaparsa kulaklarını ben çekerim.
Bir işi ben böyle bir şey... Oğlum mikrofon açsın konuşsun benden düzgün yazmasın.
Berkay ses açacakmışsın. Müsait değil oğlum adam.
Mikrofonu aç.
Adam müsait değil.
Müsait değilse o zaman niye yazıyor? Niye geldi buraya? Müsait olsun da gelsin.
Tamam yavşasın istediği zaman diyor Azeri. Kulaklarını çekeceğim ama diyor. Yavşarsa diyor. Berkay diyor ki seni Adana'ya götürecekmiş Azeri. Azerbaycan'dan alıp onu
Diyor.
Allah.
Adana'ya götüreceğim diyor.
Abi abi yemin ediyorum ben böyle bir şey yapmam. Yemin ediyorum yapmamışım ya, oynamamışım, sohbet etmedim.
Tamam da oğlum. <laughs> Kızlar yavşayan sen değil misin Azeri? Ben mi yavşıyorum yani? Sen yavşamıyorsun da.
Oo, iftira atın siz bana. Hepiniz iftira atın.
Ne?
Hiçbir şey olmaz ya abi ya. Hiçbir şey olmaz. Vallahi gidiyorum bir daha gelmeyeceğim.
Azeri dur oğlum dur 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 gitme oğlum dur.
Karşına çıkmayacağım. Oldu mu?
Nereye gidiyor? Ya Berkay yok kardeşim yok tamam. Şey yapmaz o. Kimse yavşamaz ya. Ben görmedim yani. Yanımda falan hiç kız falan geldiği zaman yavşamadı öyle. Sadece arkadaş falan olmak peşindedir. Yani tamam affetsem dediğim gibi. Seferlik bir şey deme çocuğa.
Aa, ona bana abi bana ne yani, affeder ister affeder ister affetmez. Bana ne? Sadece ben hiç kimseye af yapşamadım diyorum. Kimseye yapşamadım diyorum.
Bizi yavşamadığını söylüyoruz zaten ama Berkay inanmıyor. İnandır Berkay'ı.
Nasıl inandırayım? Kız yalan söylüyor, iftira atıyor bana.
Niye atıyor ama niye niye? Ha?
Kim hangi kız abi bu? Getirsin buraya ben diyeyim ki evet buna yapışamamışım diyeyim.
<laughs> Azeri. Azeri. Sen çok yavşaksın oğlum ya. Kamera şakası. Videodaydık.
Ne?
<laughs> Videodaydık.
A- Ne?
Videodaydık.
Allah belanı.
<laughs> Allah kahretsin seni ya.
Bir anda korktum ya.
Gülüyorsun.
Ama korkmadım.
<laughs> Ya Allah kahretmesin ya. Gençler YouTube'a abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Öpüyorum sizi.